Ben geldim. Hoş geldim tabii ki de. <laughs> Kendi kendimi karşılayayım. Eminim siz de ben böyle deyince sevindirik oluyorsunuz. Geçen gün ben geldim diye açılış yapmamışım. Bir tanesi YouTube'da kolektifin altına şey demiş. Ben geldim diye niye açmadın? Kendimi eksik gibi hissettim böyle. Başka birini dinliyormuşum gibi hissettim falan diye demiş. Ailemsiniz valla. Şimdicik bakalım bize bugün ne gösteriyor? Ben şuradaki ayaklı tapık tabık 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 gördünüz mü? Horoz, tavuk artık her neyse. Sesli haberdir bu arkadaşlar. Sesli haber. Aklınızdaki kişiden gelecek bir sesli haber. Tabık. Horoz da olur, tabık da olur. Onun kuyrukları değişir şimdi. Falda onu çıkartmam mümkün değil tabii ki de. Ama bir yol ağzından bak. Bir yol ağzından geleceği bir haber var. Bir kendine hatırlatması var. Dur kız, kayda alıyorum değil mi? Sabahtan beri kendi kendime konuşuyor olmayayım. Dur. Şu bildirimler gitsin. Ha, tamam. Sonra sağ tarafa doğru geçtiğimde şu kısmı fincanın en sonunda bağlantı kuracak arkadaşlar. Oraya dokunmuyorum. Şuradan itibaren A harfi çıktı. Şurada 5 rakamı çıktı. Ya da SŞ gibi de olabilir bu. Bunu tam çözemedim. Çünkü çok gölgeli çıkmış. Bak şurası buranın üstüne gelmiş. Bugün ayın kaçı bu arada ya? Bir dakika. Şuradan ben bir bakayım. Bugün ayın kaçı? 20. Tarihe bakmak için altın üstüne getirdim. Dondu. Neyse ben onu şeyde paylaşırken birleştiririm. Şimdi canlarım dur bir dakika. Şurada bana bir şey anlatıyor da bir türlü şey yapıp da ne anlattığını çözemedim. Bakın şurada hediye gibi bir şey var. Bakın bu şu hediye gibi bir şey. Elinde tutuyor ya da gönül alma gibi bir şey de olabilir. Y, V gibi bir harf var. Sizin ya da karşı tarafın isminde veya soy isminde böyle bir şey var. Bakayım. Sizde böyle istemem yan cebime koy var. Ama şurada bana anlattığı şeyi çözemedim. Baktığımda insan silüeti gibi duruyor. Ama <laughs> ya, şöyle yanlamasına baktığımda bak şurası 5 rakamı gibi de duruyor. Gördünüz mü? Bak sileyim ki siz de görürsünüz. Hatta şu içini sileyim. Temiz bir 5 rakamı bak. Görenler de gördüm yazabilir arkadaşlar yani. Şey gibi bu. Evet, elinde bir şeyle geliyor. 5 rakam bak dünkü üçlü vadeydi. Sanırım vade yaklaşıyor.
Bugünkü kolektifimizde ne kadar manipülasyon oldu. Allah'ım. Bebeğim süte kalktı, ona gittim. Şimdi tekrardan devam ediyorum. İkinci kez bölündü ama yapacak bir şey yok. Benim bir tabirim vardır. Var yemez. <laughs> Bu hani dünkü kolektifimizde hani bir çulsuz terimi kullanmıştık ya, hani yok diye. Şimdi bir tarafta evet parası olmayan bir tip var. Bir tarafta da şurada gördüğünüz var ama yemeğe kıyamıyor. Yani pinti falan diyorsunuz ya, onun gibi bir şey olabilir. Şimdi şuralarda bana bazı sayılar söylüyorlar. Şurada 15 rakamı var. Çok net görürsünüz bakın. Şöyle yaklaştırayım. Görenler hatta gördüm diye de yazabilir aşağıya. Çok net bir 15 rakamı çıktı. O 15 rakamının şöyle kafanızı hafiften sağa eğdiğinizde ise burayı kalp sembolüne çevirdi. Gördünüz mü? Bakın bir daha yapalım. Şöyle. Anam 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 saçmalama Muzaffer. Şu 15. Tamam mı? Bakın şöyle de kuyruğu da var. Şöyle siliyorum. Şu 15'in üstünde bak kalp sembolü çıkıyor. Hatta hiçbir şey yapamazsanız bile şurada bile 5 rakamını görürsünüz. Şurada 28 rakamını görürsünüz. Yani aslında diyor ki 28, bugün ayın herhalde 28'i, tam tarihleri şu an hatırlamıyorum ama 28'i manevi olarak böyle döneminizin ve çakranızın açıldığı bir gün olarak söylüyor olabilir. Şimdi birazcık daha şöyle sağa çevirelim bakalım bize neler gösterecek. Bugün şu tutucumda da sıkıntı var. Allah Allah. Her zaman şöyle küçültelim birazcık. Heh. Şurada kaplumbağa gibi geldi. Şu kaplumbağa ağır ilerleyen bir şeyin sonuçlanmasıdır. Yani uzun zamandır beklediğiniz bir şeyin sonuçlanması gibi yorumlayabilirsiniz bunu. Ki kalp sembolü şurada da çıktı. Bu kadar kalbin çıkması da <laughs> bana garip geldi. Yani hiç hayra alamet değil. Geçen gün müşterim demiş ki halvet görüyorsan söyle, sen görünce halvet yapıyoruz diye. Yemin ederim <laughs> başınızı çekiyorum artık. Tövbe yarabbim. Tövbe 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 tövbe. Adamı zorla günah sokuyorsunuz. Bak şuradaki Doberman, şuradaki siz, şuradaki kalp, şuradaki de aydınlanma. Miko. Yani şu tablo komple manifestlenir var ya gerçekten, yani bu kadar mükemmel çıkabilirdi. Ve ben hala tırnağımı yaptırmaya gitmedim biliyor musunuz? Şaka gibi. Bak şöyle geldik.
O kaplumbağanın altında. Dur bir dakika. Bak gene gelinlik çıktı. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Çok şeyi tutucuyu oynatmak istemiyorum. Sanki uzun zamandır bu kişiyle alakalı beklediğiniz bir, dediğim gibi teklif falan da olabilir. Bununla ilgili bir şey olabilir ya da bir konuşma yapabilirsiniz ya da bir netleşme de olabilir. Evliler için de hane içi düzelmeye de yorumlayabiliriz bunu. <clears throat> Şunu birazcık aşağı indireceğiz. Şimdi şu sizin de dikkatinizi çekti mi? Dur. Gözleri böyle şey yapan, böyle şeytanimsi bak. Şimdi bak bu ayrı, tamam mı? Şu kısma geldiğinde kafa bağı, manevi bağı çalıştırdı. Bak manevi bağı çalıştırdı. Sizin böyle olmanızı istemeyen kişi bu. Hatta şurada da bak aynı kadın silüeti. Açık tenlerde kadın. Şu, şu, şu. Size bir şey söyleyeyim mi? 3 kişi sizin olmanızı istemiyor. 3 kişi dolduruyor. Ya sizden yana ya ondan yana, bilmiyorum. 3 kişi net bir şekilde aranıza girmeye çalışıyor, doldurmaya çalışıyor. Ben burada her zaman şunu diyorum. Geri zekalı. Bak yazıyorum geri zekalı çünkü. Aklın yok mu? Kendi kararlarını kendin veremiyor musun? Yani bu kadar alık mısın sen? Yani şu an istediğim gibi sövebilirim. Çünkü YouTube şu an şeyde eşleştirme yapmadım. Kafama göre sövebilirim. Eşleştirme tamamlanana kadar sövebilirim. Şurada ben bir şey gördüm. Net tesettürlü bir kadın. Net. Bak. Şurada. Şu kafasındaki türbanı şuraya kadar geliyor. Şu yüzü. Hatta şöyle sildiğimde bakın çok net silüetini görebilirsiniz. Bak ekrandan şöyle geriye doğru tutun. Ben şöyle yapayım. Bak bu kişinin arkasında, karşınızdaki kişinin arkasında net tesettürlü birisi var. Net diyorum bakın. Ama bu tesettürlü kimse ona hayırlı bir akıl vermiyor. Ağız kısmı, göz kısmı, şura topuz kısmı, saç ve topuz kısmı, şurası alnı, şura burnu, bak şura ağzı geliyor. Şöyle yaptığımda şura gözleri. Bak çok net. Şöyle baktığınızda geriye doğru net olarak görebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani hayırlara alamet akıl vermiyor.
Aa, aa, aa. <laughs> Ne gördüm ben burada? Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? Ha, bu ne? Kuncak kunca ya, bu ne? Allah sizi kahretmesin. Ben diyorum ağırdan alın, bizimkiler kucak kucağa. Haşna fişne. <laughs> Şey var ya Niloya'nın, kudurmayacak mıyız Niloya diye. <laughs> Ona döndüm. Tövbe yarabbim, beni de günah sokuyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar güzel bir şeyler oluyor burada. Yani bu falı beğendim. Niye bu kadar manipüle olduğunu ya da niye bu kadar araya girilmeler olduğunu ben şimdi daha net anladım. 5 rakamı burada da çıkmış. Şurada da aynı şey var bak. Oturuyor bak, bir şeyler anlatıyor. Bak elleri kolları oynaya oynaya bir şeyler izah etmeye çalışıyor. Böyle sizde de istemem yan cebime <laughs> koy der gibi bir hal. Ya sus da artık sadede gel der gibi. Şuradaki sizsiniz, buradaki de o. Tamam mı? Bak bunun da elleri kolları bak şurada. Bak, kafasını yere eğmiş. Bunun konuşması bittikten sonra siz bir başlıyorsunuz. <laughs> Bak burada da kalp var. Bak. Şurada da kalp var. Niye böyle, niye şöyle? Bu mahcubiyet halinde ama onu da söyleyeyim. Bir mahcupluk, bir boynunu düşürme, bir mahcubiyet halinde. Yani aslında sizin haklı olduğunuzu biliyor bu kişi. Yani bu kadar kafası yerde olduğuna göre bir vicdanlık veya bir vicdan azabı gibi de bir şey var. Sanki siz yokken böyle size yaptıklarını söyleyeceksiniz. Böyle yüzüne yüzüne, yüzüne yüzüne vurmalarınız çıkmış. Ama şurası manifestlenir canlar. Yani Miko. Falın sonunda ben oraya bırakırım. Oo, çok güzel. Nereden bakarsan bak. Bak ayağa kalkmaya çalışan bir deveye benziyor. İyi bir şey. Kanatlarını açmaya çalışan bir anka kuşuna benziyor. İyi bir şey. İki taraflı da çok iyi, çok güzel anlamı olan bir şeydir bu. Bir yenilenme, bir güçlenme anlamındadır. Bak şurada iki rakamı var da bak. Şu iki, şu yanındaki rakamı göremiyorum. Aa, şu karı kim kız? Karı bayanı. Açık tenli gibi. Dudakları belirgin. Yana benim simamda düşünebilirsiniz ama benim yanak kısmı bu kadar çapraz gelmiyor. Mesela beni bilen, storylerimden bilenler çene kısmı bir tık daha şey geliyor ve dudakları bir tık daha dolgun gibi. Benim gözlerim bu kadar çekimsi değil. Hafiften böyle bir çekimsi. Belki de makyajdan kaynaklı. Çünkü makyaj yapan biri. Mesela ben makyaj yapmayı sevmiyorum. Bu böyle dudağını falan böyle boyayan biri. Baksanıza böyle renkli renkli dudağı falan. Bak aha burada.
Bu kişiyle alakalı da bir temiz gelişme olacak. Sizseniz eğer sizle alakalı ya da bu kişinin, yani bu karı bayanının size getirdiği bir haberle alakalı da bir aydınlanma yaşayabilirsiniz çiçeklerim. Şurada bir şey görüyorum. Bir dakika. Şu 9 rakamı da şurada aynı şey gibi, kırmızı başlıklı kız gibi kafasını bağlamış, kafasını da öne doğru eğmiş bir kadın var. Bu kadın sizin ailenizden biri. Tamam mı? Kapalı olmayabilir. Bana kapalı gibi ya da saçlarını aralarda kapatan birisi olabilir. Ya da saçları kısa birisi olabilir. İkisinden biri. Bak sıkıntıda kafasını öne eğmiş. 9 bir vadede bu kişinin sıkıntısını duyacaksınız. Maddi veya manevi bilmiyorum. Onu göstermedi ama kafasında kocaman bir sıkıntı var. Bu kadının bir de hastası var. Bu kişi ailenizden biri de olabilir. Aynen, çok net çıkmış. Bakayım. Şu yüzleşme. İki erkeğin yüzleşmesine şahit olacaksınız. Ya da iki erkek karşılıklı konuşup bir karar verecek ve siz bunu duyacaksınız da olabilir. Şurada iki tane erkeğin yüzleşmesi gibi bir olay çıktı. Parayla ilgili bir şeyler arıyorum ama bu seferki falımız parayla ilgili bir şey göstermedi çiçeklerim. Şurada ne var? Şu kadın, deminki çıkan kadın. Hani dedim ya, net tesettürlü dediğim kadın. Bu kadın bak burada da çıktı. Bakayım. Baykuş çıktı. Baykuş stoklamadır. Bu kadın tarafından da stoklanıyorsunuz. Bu kadın kimse, bu kadın tarafından da bir stoklanma enerjisi çıktı. Şu ne biliyor musunuz? Bomba. Bu kadın bir bomba patlatacak da. Hadi hayırlısı bakalım. Hayırlara vesile olsun. Canlarım, benden bu kadar. Ben bir videoyu birleştireyim. 3 parçaya bölündü çünkü video. Bir birleştirme yapacağım. Bu videomuzun manifesti kesinlikle abonelerime ve takipçilerime özeldir. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.